Oluşturuyoruz. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Şey yaptım bana.
Bunu oraya nasıl koydun? Bunu oraya nasıl koydun?
Şöyle mi? Yok, daha yuvarlak hareketlerle. Heh, aynen. Lütfen şu siyahı şey yapabilirsin. Yani geçebilirsin, sorun olmaz yani. Orada kalsın. Sadece alt kısmı çünkü ben yapacağımız için. Şey var, Enes Bey var. Onunla görüşmüştük. Her yıl Yerli Malı Haftası'nı kutluyoruz. Yani Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası aslında resmi adı. 12-18 Aralık'ta. Bu Yerli Malı Haftası'nın çıkış noktasından biraz uzaklaştığını fark ettiğimde bunu yapmaya karar verdim açıkçası. Geçen yıl aklıma koymuştum. Bu yıl da sene başından çalışmalara başladım. Bunu aslında farklı açıdan ele alalım, teknolojik açıdan ele alalım. Yerli ve milli üretimi çok fazla işte yoğun olduğunu, Türk mühendislerinin bu konudaki yaptığı çalışmaları, tasarımları gördükçe bunun daha gerekli olduğunu yani karar verdim açıkçası. 12 Aralık'a yetiştirmeye çalıştık. Öğrencilerle ne yapabiliriz? Bu da 1920'lerden başlayan İzmir İktisat Kongresi'nde henüz Cumhuriyet ilan edilmemişken daha doğrusu Türk malları için nasıl geliştirebiliriz, daha fazla nasıl üretim yapabiliriz, fabrikaları kurma aşamasında Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yapılanlardan başlayarak 1920'lerdeki Vecihi'nin Hürkuşu, Hürkuş'undan şu an 2024-25'teki TUSAŞ'ın tasarladığı Hürkuş'a bir yolculuğa çıktık aslında. O aradaki tasarımları, ürünleri, teknolojik ürünleri resmettik. Bunların içinde işte Vecihi'nin Hürkuş'uyla başlayarak Anadolu'muz var, devrimimiz var öncesinde, elektrikli aracımız, TOGG'umuz var. Sonra bu aşamada Gökbey var, Atak var, Akıncı var. Sonra uzaydaki bizim gözlerimiz olan uydularımız var. Neler olabilir diye düşünerek bu şekilde bir sürü çalışma hazırladık. Öğrencilerimiz de çok emek verdi. Ortaya çok güzel işler çıktı ve paylaştığımız kişiler de çok iyi tepkiler verdiler. Biz de bunu aynı zamanda HOPO'ya başvurduk bu projeyle. Her okulun bir projesi olsun adı altında HOPO'ya da başvurduk. Onunla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Sadece bu sergiyle kalmayacak tabii ki. Sene sonuna kadar sergiyi taşıyacağız. Sonra bunların gösterileri olur, farklı etkinlikler olur. Okullara taşımayı planlıyorum. Yani burada aslında öğrencilere indirgemek amaç. Yani öğrencilerin bunu fark edebilmesi, aslında neler yapılmışı görebilmesi. Tamam anlatılıyor, işte karşılaşıyorlar sosyal medyada, haberlerde ama bunu kendileri yaşayıp yapınca çok daha özümsemiş oluyorlar ve benim için de çok iyi oldu. Bu süreçte araştırmalara girdim tabii ki, neler yapılmış, nasıl olmuş. Beni de besleyen çok güzel bir süreç oldu. Şu an geldiğimiz noktadaki savunma sanayide olsun, milli teknolojide çok ilerlemiş durumu aslında bizim okulumuzun da bir vefa borcu gibi olsun dedik. Güzel bir iş çıktı ortaya. İnşallah 12 Aralık'ta Hamamzade'de bir sergimiz var. Bir hafta sürecek. Bu işe başladıktan sonra tabii ki bir slogan çok önemli. Bir afiş tasarımı olacak. Bunların hepsini çok yönlü düşünmemiz gerekiyor. Ben çok fazla sergi tecrübesi olan biri olarak, fazlaca sergi organizasyonu yapmış birisi olarak birçok yönlü bunu nasıl yapabilirim diye. Ve bunu aynı zamanda da okula da nasıl sindirebilirim? Öğretmen arkadaşlarımla, öğrencilerimizle bunu bir slogana çevirelim, sloganla yola çıkalım dedik. Herkes bu konuyu tabii ki onlara anlattım. Aslında amacımız şu: teknolojik gelişmeler, işte geçmişten geleceğe, şu ana kadar, Cumhuriyet'in başından şu ana kadarki olan sürece kadar nasıl bir slogan çıkar diye. Çok iyi sloganlar çıktı. İşte bunları tabii ki hepsini yazdık. Bunlardan HOPO çerçevesinde değerlendireceğiz onları. Sonra öğrencilerle haftada bir görüşüyorum. Ben görsel sanatlar öğretmeniyim. Haftada bir saat dersim oluyor onlarla. Her fırsatı değerlendirmeye çalıştık. Boş zamanlarımızı değerlendirmeye çalıştık.
Toplantılar yaptık, neler yapabiliriz. Bir heyecan oluştu okulda. Sonra çevreye yayıldı. Bunu duyan arkadaşlar da çok güzel tepkiler verdi.
Bizim için güzel geçti. Eylül ayında başladık. Yani biz çizerken, boyarken hocamız da bize bazı yerlerde yardım etti. Hani mutluyum. Güzel bir proje. Bunu bizim ilk yapmamız da bence güzel bir sevinç. Yaparken mutlu oldum. Kimi projeyi çok sevdim. Yani gezmeyi, görmeyi falan çok isterim onları.
Çok heyecanlı geçti hani boyarken falan. Hoca sadece hani hocayla yaptığımız bütün çalışmalar çok heyecanlı geçti.